Bu sorumuzda harfli ifadeleri sadeleştireceğiz arkadaşlar. Sadeleştirmeden önce yapmamız gereken şeyler şu. Bu parantezin içindeki terimleri belirlemek. bir bölü A, bir de bir bölü B. Bunları belirledikten sonra dışarıdaki terimle bunları ayrı ayrı çarpacağım. Çarptığımda biri tam bir ifade, diğeri rasyonel bir ifade. Bunları çarptığımda paylarla çarpıyorum, yani yukarıdakilerle çarpıyorum, aşağıdakilerle sadeleştirebilirsem, bölebilirsem bölüyorum. bir ile üç A B kareyi çarpalım. üç A B kare oldu. Bölü A artı bir ile üç A B kareyi çarptım. Yine üç A B kare oldu. Bölü B. Burada aşağıdakilerle yukarıdakiler A'lar sadeleşti. Aşağıdakiler yukarıdakiler B'ler sadeleşti. Şurada bir tane B kaldı. Sonrasında üç B kare kaldı burada. Burada da üç A B kaldı. Bunlar arkadaşlar benzer terim olmadıkları için bu şekilde kalırlar.